Ünlü oyuncu ve Umuda Koşanlar Derneği kurucusu Gamze Özçelik geçtiğimiz günlerde meslektaşı Reshad Strik ile sürpriz bir şekilde dünya evine girdi. Ünlü ismin evliliği magazin gündemine büyük yankı uyandırdı. Çok konuşulan düğünün ardından ünlü çiftten ilk paylaşım da geldi. Gamze Özçelik ve kocası Reshad Strik balayı için bakın nereyi seçti. Arka Sokaklar dizisine hayat verdiği Zeynep Komiser karakteriyle hafızalara kazanan Gamze Özçelik oyunculuğu bırakıp maneviyata yönelmişti. Umuda Koşanlar Derneği'ni kuran Gamze Özçelik son dönemde yaptığı yardımlarla sıkça ağzından söz ettiriyor. Geçtiğimiz günlerde ikinci kez nikah masasına oturan Gamze Özçelik, Boşnak asıllı Avustralyalı aktör Reshad Strik ile dünya evine girdi. Ünlü çiftin evliliği magazin gündeminde büyük ses getirdi. Düğünleri sosyal medyada çok konuşulan ünlü çift Kurban Bayramı'nı Tanzanya'da geçirmeye karar verdi. Yola çıkmak için hazırlık yapan ünlü çifti Umuda Koşanlar Derneği ekibi yolcu etti. Evlendikten sonra eşi Reshad Strik ile ilk birlikte faaliyetlerine devam edecek olan Özçelik'in bu hareketi sosyal medyada takdir gördü. Ünlü isim kocası ile Tanzanya'dan ilk paylaşım yaptı. Gamze Özçelik bu paylaşımına balayı için yine hayır organizasyonu seçmesi çok güzel bir hareket, çok güzeller, çok yakıştılar birbirlerine, çok güzel hareket gibi yorumlar yapıldı. Ünlü çift balayı için Tanzanya'yı seçti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.